Kanalımdan herkese merhaba. Ben Gül, Kayseri'den kucak dolusu sevgiler. Bugün kazan temizliği yapıyorum. Çamaşır makinamızın kazan temizleme fonksiyonu muhakkak vardır. Fakat olmayanlar için ben şimdi kazan temizlemeyi doğal bir yöntemle yapmak istiyorum. Çamaşır makinamızın bu kısımlarında özellikle çok fazla kirler birikiyor çamur halinde, şu şekilde görebilirsiniz. Bunlar çamaşırlarımızın kötü kokmasına, kirli bir şekilde tekrar çıkmasına neden oluyor. Şimdi doğal yolla nasıl bu kazanı temizleyebiliriz? Ben limon kullanıyorum. Limon ile kazan temizliği yapılır mı diye düşünebilirsiniz. Fakat limonun kireç çözücü bir etkisi var. Limonu muhakkak çamaşır makinesi temizliğinde kullanalım. Bir kere deneyelim, farkı göreceksiniz. Limonumuzu dilimledikten sonra limon sıkacağında böyle sıkıyorum. Suyunu limonata yapıp içebiliriz. Sadece kabuğunu kullanıyorum. Bu şekilde biriktiriyorum kabuklarını. En az beş, altı veya yedi kilogram limonun kabuğuna ihtiyacımız var. Limon tuzu ile yapılır mı diye sorabilirsiniz. Kesinlikle limon tuzu ile kazan temizliği yapılmaz. Bunlar makineye zarar verir. Limon ve limon tuzu aynı şey değildir. Yaklaşık olarak beş altı kilogram kadar limonun kabuğunu buzdolabının buzluk kısmında biriktirdim ve şimdi kazan temizliğime başlayabilirim. Tekrar söylemek istiyorum, benim makinemin kazan temizleme fonksiyonu var. Fakat kazan temizleme fonksiyonu olmayanlar için ben bu temizlik önerisini göstermek istedim. Böyle bir yastık kılıfına ihtiyacımız var. Yastık kılıfının sağlam olması gerekiyor. Ağız kısmı fermuarlı ve ben yine her ihtimale karşı paket lastiği kullanıyorum. Limon kabuklarını kılıfın içerisine boşalttım. Ağız kısmının fermuarını kapattıktan sonra paket lastiği ile de tekrar sağlamlaştırıyorum. Kılıf seçerken file şeklinde çok seyrek bir yapıya sahip olmayan bir kılıfı tercih edelim. Aralarından limon artıkları kesinlikle çıkmasın. Kazan temizliği hakkında küçük bir not belirtmek istiyorum. Tuz ruhu, kireç çözücü, yağ çözücü gibi çok ağır kimyasallarla kazan temizliği yapanlar var. Bu ağır kimyasallar makinemizin lastik kısımlarına, conta kısımlarına zarar verir. Hatta makinenin bozulmasına dahi neden olabilir. Çok ağır kimyasallarla kazan temizliği yapmayalım.
Makinenin pamuklu programını seçiyorum. Burada doksan derece ayarı var. Ayrıca makinenin sıkma devrini de düşürüyorum. Sıkma devrine ihtiyacımız yok. Makineyi başlatabilirim. iki saat yirmi yedi dakika. Bu süre size uzun gibi gelebilir. Ayrıca doksan derecenin de çok fazla elektrik harcadığını düşünebilirsiniz. Fakat bunu arada bir yapmamız gerekiyor makinenin temizliği için. Makine fiyatları da oldukça yüksek biliyorsunuz. Bozulduğu zaman makine almak yerine arada bir bu elektrik faturasını göz yummamız gerekiyor. Makinenin kazan temizliğini yapmamız gerekiyor. Burası kazan temizleme fonksiyonu. Ben burayı kullanıyorum. Fakat şu anda kazan temizleme fonksiyonu kullanmıyorum bildiğiniz gibi. Pamuklu programında makinemi kullanıyorum. Makine çalışırken iç kısmını da şöyle arada bir göstermek istiyorum. Limon kabukları ve kılıfımız ne halde? Ayrıca suyun rengi de zamanla böyle değişiyor. Limonun rengi suya çıktı ve zamanla bu daha da koyu bir renk alacak. Kazanın içerisinden çıkan suyu da göstermek istiyorum. Bunun için kazanın hortumunu böyle bir kovanın içerisine bıraktım ve biraz sonra kazanımız yıkamayı bitirdiğinde suyun ne halde olduğunu da göstermek istiyorum. Cam kısmına dokundum. Oldukça sıcak bir vaziyette, elimi yakabilecek kadar ısıya ulaşmış durumda. Bu esnada makinemizi durdurabiliriz. Birkaç saat bekletebiliriz. Yani iki üç saat kadar bekledikten sonra tekrar çalıştırabiliriz. Böylece makinenin içerisindeki kirler, kireçler de daha güzel yumuşamış olur ve daha kolay çıkar. Makine şu anda su boşaltmaya başladı. Suyun rengine şöyle bakabiliriz. Bir kısmı tabii ki limonun kendi rengi, bir kısmı da makinenin içerisinden çıkan kirler. Kazan temizliğinden ayrı olarak arada bir çamaşır makinesinin filtre, deterjan bölmesi, lastik ve kazanın kenar kısımlarındaki o çamurumsu görüntüyü temizlememiz gerekiyor. Bunu bir sünger yardımıyla yapıyoruz. Elimizle bastırarak yaparak kirlerini çıkartıyoruz. Maalesef sadece bu kazan temizliği makinemizin temizlenmesine yetmiyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Makine sıcak suyu boşalttı ve durulamaya ihtiyacımız yok. Ben programı sonlandırdım. Kovanın içerisindeki suyu boşalttım ve dibindeki kirleri şöyle göstermek istiyorum. Makinenin içerisinden çıkanlar bunlar.
Makinenin içindeki yastık kılıfı ve limon kabuklarını da göstermek istiyorum. Kapağını şöyle açarak, içerisi oldukça sıcak. Makine her çamaşır yıkadıktan sonra kapağını böyle açarak içini kurutmamız gerekiyor. Kapağı kapattığımız takdirde içi nemli kalır, koku yapar. Çamaşırlarımız da aynı şekilde kötü kokar ve kirli bir görüntüye neden olur. Bu nedenle kapağı her yıkamadan sonra açalım, içini havalandıralım. Böylece makinemizin içi de temiz bir kokuya sahip olur. Bir noktayı tekrar belirtmek istiyorum. Limon tuzu ve limon kabuğu aynı şey değil. Limon tuzu ile kazan temizliği yapanlar var. Limon tuzu makinenin lastik kısımlarına, contalarına zarar verir. Bazı kısımlarında oldukça ağır hasarlar verebilir. Bu nedenle limon tuzu ile kesinlikle makine temizliği yapmayalım. Kazanın iç kısmında oluşacak kireçleri engellemek için her yıkamada kireç önleyici deterjan kullanabiliriz. Deterjanın üzerine birer kaşık ekleyerek kazanımızın kireç tutmasına engel olabiliriz. Faydalı bulduysanız videoyu birçok sosyal medya platformunda paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz oldukça önemli. Bunları yaparsanız kanalımda güzel bir yere gelmiş olur. Ayrıca önerilerinizi de yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.